Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladığım yakışıklı ve başarılı oyuncu Can Yaman'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Can Yaman'a dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler olsun arkadaşlar. Hey, şimdilik ise benden bu kadar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.